Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Pazartesiden hepinize merhaba. Ayın dokuzu. Ay, uzun zamandır sabah sabah kahve içmemiştim sanırım. Sonunda okul başladı. Artık normal insani saatlerde uyanmak için güzel bir sebebim var. Ee, onun için kahve yine gündüzlerin, sabahların vazgeçilmezi olacaktır. Okay. Uf. İki gündür kahve içmiyordum. Ay. Yine sabah konuşamamazlıkları. Çok daha zor. Çok daha zor. Yani sabah ağzını açıp bir şeyler söyleyebilmek her baba yiğidin harcı değilmiş. Ben de o baba yiğitlerden <laughs> olmayabilirim. Ya da alışmam lazım biraz daha. Belki alışmam lazım uyanmaya. Evet. Evet. Şimdi evet. Evet. Şimdi <laughs> uzatmak için çok güzel. Uzatmak için başka ne var? Vallahi bilmiyorum ya. Şu an aklıma gelmiyor hiçbir şey. Vallahi evet. Şu anda saatlerimiz falan, onlar da hep uzatmaca. Saatlerimiz bilmem neyi gösteriyor. Ulan soran mı var? Kime ne? Saatlerin niye yani? <laughs> Hiçbir manası yok ki. Saatlerimizin dokuzu otuz üç geçme, otuz beş geçmesinin hiçbir önemi yok. Ben de başlangıç için bütün bu gereksiz şeyleri söylüyorum mesela. Ah, kahvemi yapmaya şey, bak sabah sabah unutuyor insan.
Of. There you go. Güzel. Ben mesela bunu çekerken A S M R yapıyorum zannediyorum. <laughs> Ama aslında siz benim nefes alıp verişim. <laughs> Çok zevkli ya. Evet, sesli nefes alıp veren bir insanım. Bunu senelerdir biliyorum da. <laughs> Ee, enteresandır. Aynı zamanda sesli nefes alan insanlardan da çok rahatsız olurum. Bir arkadaşım var. En yakın arkadaşım hala. Ortaokuldan beri. Ee, adamla sinemaya gitmeyi sevmezdim ya. Sürekli adamın burnunun nefes alışverişini duymaktan filmi izleyemezdim. Yani aksiyon filmleri falan bile. Atıyorum Star Wars'a gidiyorsun ya da Lord of the Rings'e gidiyorsun. Yine var abi sessiz sahneler <laughs> falan. Direkt çıkıyorsunuz filmin içinden. Yani adam kendi suçu değil adamın. Ama ergenlikken kendi suçu. Her şey o insanın suçu. Herkes mükemmel olmak zorunda. Ergensen. Beklentiler inanılmaz tavan. Nasıl böyle bir hata yaparsın? Nasıl bunu şey yaparsın falan. Yani ne bileyim, genel genel geçer laflar. Bunlar her şeye denilebilir. Ergenken hiçbir şey kabul edilebilir <laughs> durumda değil. Ee, birçoğunda Beklentiler çok yüksek. Yani ergenlikte hayal kırıklıkları çok oluyor sanırım. İşte onu, onu mu adapte ediyoruz acaba? Yani en çok yaptığım şey o mu? Ee, ne denir? Bazen onu düşünüyorum. Bazen değil, şu an düşünüyorum. <laughs> Ergenlikteki bize en, yani bizim için en önemli şey gerçeklikle bizim beklentilerimizin arasındaki arayı kapatmak olabilir. Yani yaşadıklarımızla, hayal kırıklıklarımızla evet dünya aslında şöyle bir şeymiş falan gibi algılayabiliyorsun. İşin kötü yanı benim ergenliğim öyle değildi pek. Benim ergenliğimde istediğim hemen hemen her şey ya olmadı aslında da. Bilmiyorum aslında, evet hayal kırıklıklarım da oldu. Çoğu maddi hayal kırıklıklarıydı. Ailemden olan beklentilerimle falan alakalıydı o yaşta. Ama yine de yaptım bir şeyler yani. Hani öyle hiç hiçbir şey de olmadı dememe imkan yok yani. Bayağı bir şey yaşadım. Acaba onun yani bilmiyorum nasıl yani bilmiyorum. Şu anda bunları algılayabilmek için çok erken. Çok ergen. <laughs> Ergenlikte yaşam nasıldı? Ergenlik ve Ben. Yeni kitabıma bütün bayilerde bulabilirsiniz. Ergenler ve Ben. Ergenlik ve Ben. Ben ergenken. Böyle ulamalı. Ben ergenken. Güzel bir isim soy isim kombosu. Ben ergenken. Biraz Ermeni tarzında ama ergenyan değil, ergenken. Şey, İskandinav belki biraz daha. Ergengen. Bergen. Evet, harika. Çok kaliteli, muhteşem sohbetler. Derin, iddialı, flash, thought provoking, <laughs> thought provoking ve kahve. Bugünkü programda bu kadar. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Teşekkür ederim. Don't forget to dislike and unsubscribe. Hit that, smash that dislike button and have a great day. Thank you. See you later.